Üyeleri, ev sahibi, bizi bugün yediren içiren değerli Silivri Rizeliler Derneği Başkanı ve yönetimi, bugün Tüm İstanbul Muhtarlar Federasyonumuzun her ay geleneksel olarak bir ilçede yapmış olduğu yönetim kurulu toplantısının bugün Silivri ilçemizde Şubat'ın ilk toplantısını burada gerçekleştiriyoruz. Bugün bu toplantımıza iştirak eden değerli kaymakamımıza, kıymetli belediye başkanımıza, ev sahibi Rizeliler Derneği'ne, Silivri Muhtarlar Derneğimizin kıymetli başkanı ve yönetimine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli kaymakam, kıymetli belediye başkanım, yaklaşık 14 yıldan beri uzun sürekli bu kurum için gece gündüz mücadele ediyoruz. İlçelerimizde muhtarlarımızın dertlerini dinliyoruz, sorunlarını dinliyoruz. <clears throat> Muhtarlarımızın belediye ile kaymakamla yapmış oldukları çalışmaları zaman zaman toplantılarda istişare ediyoruz. Ve onların memnuniyetlerini duyunca da gittiğimiz her toplantıda da biz bunu defalarca söylemekten de mutluluk duyduğumuzun da altını çizmek istiyorum. Bir yönüyle devleti, bir yönüyle halkı temsil eden muhtarlık kurumunun hiçbir siyasi parti bağı olmadan doğrudan halkın oyuyla seçilen, seçime aday olurken de kendi kimliğiyle, kendi duruşuyla, kendi mücadelesiyle, kendi azmiyle, kendi maddi imkanlarıyla sahada çalışıp, çalıştıktan sonra da o mahallede, o köyde hemşerilerini temsil etme noktasında gayret içerisinde mücadele ediyorlar. Tabii bu mücadeleleri ederken de o ilçenin değerli belediye başkanı, o ilçenin mülki amiri kaymakamımızın, mahalle muhtarlarımızın ve köy muhtarlarımızın yapmış olduğu çalışmalar içerisinde, mahalleleri içerisinde seçilmişliğin gücünü bilme noktasında vermiş oldukları değer, önem, biz her zaman bunun çok önemli olduğunu söylüyoruz ve bu noktada değer veren kaymakamlarımıza ve belediye başkanlarımıza her noktada yıldızlı bir şekilde teşekkürlerimizi etmeden de geçemiyoruz. Bu noktada 39 ilçemizde yapmış olduğumuz toplantıda bir önceki Silivri Muhtarlar Derneği Başkanı Sayın Muharrem Eren ve Silivri Şube Başkanımız Sayın Nazım Güçlü kardeşimizin her toplantıda, her istişarede hem Silivri Belediye Başkanımızı hem Silivri Kaymakamımızı her noktada muhtarlarla adeta abi kardeş hukuku içerisinde bir telefonu açtığında derdiyle dinleyen, sorunlarını çözüm odaklı mücadelede yapılarını bizlerle paylaştılar. Biz bugün burada bizleri kırmadan katılan değerli kaymakamımıza, muhtarlarımıza vermiş olduğu önemden, değerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Allah işini gücünü rast getirsin. Siz de çok iyi biliyorsunuz ki kaymakamlarımız belirli süre görev yaparlar, giderler.
O kaymakamlarımız görevi yaptı gittikten sonra bazen gittikleri yerde dostları da unutulmaz. İşte bugün buradaki kıymetli kaymakamımızın buraya atandığında ta Trabzon'dan beni arayarak muhtarlarımız, başkanım çok kıymetli bir kaymakam gönderiyoruz Silivri'ye. Bunu unutmayın demesini de burada söylemekten asla geçinmek istemiyorum. Bir fırsat olamadı bakanlığa gidip ziyaret edelim ama bugün kendilerine bunu anlatmaktan da mutluluk duyuyorum. Kendisine teşekkür ediyorum. Değerli belediye başkanım, özellikle şunu söylüyorum. Biz yıllardan beri Belediyeler Kanunu 9. maddesinin B fıkrasına takıldık. Başkanım, bazı belediye başkanlarımız diyor ki, ya sayın başkanım size her türlü destek olacağız ama biliyorsun kanun yol vermiyor ve bununla ilgili sıkıntı yaşıyoruz. Hatta ve hatta bir ilçemizde belediyemiz muhtarlarımıza destek verdiğine meclis üyelerimizi Danıştay'a denetlemesine takıldı, yargıya gitti. En son İçişleri Bakanımızla bu konuyu konuştum. Dedi ki Sayın Bakanım, ya belediye başkanlarımız muhtarlarımıza sahip çıkmak istiyor, destek vermek istiyor ama bu kanunun önünü bir açarsanız biz de burada rahat ederiz dedi. Sayın Bakan dedi ki benim görevim süresince soruşturulmak onların karşısında ben varım, rahat ol dedi. Bunu da her gittiğim belediye başkanlarına söyle dedi. Allah razı olsun Volkan Başkanımızın, buradaki muhtarlarımızın, muhtarlık hizmet binaları içerisindeki gerek iletişim ve buna benzer ihtiyaçları noktasında destek sağlıyor. Allah razı olsun. Ama tabii ağanın eli tutulmaz. Ne kadar çok verirse biz o kadar mutlu oluruz. Allah kendilerine çok teşekkür ediyorum. Özellikle şunun da altını çizmek istiyorum Sayın Başkanım, değerli Kaymakamım. Biz yıllar önce belediye başkanlarına ulaşamadığımız günleri yaşadık. Kaymakamlarımıza ulaşamadığımız günleri yaşadık. Allah şükürler olsun bugün ülkemizin Sayın Cumhurbaşkanımız külliyede verdiği muhtarlara değer. İçişleri Bakanımızın muhtarlara defalarca yaptığı toplantılar, bu bizim kurumumuzu onure edici bir hareket olduğunu her defasında söylüyorum. Evet, biz her türlü toplantılara gideriz, her türlü davetlere icabet ederiz ama yanlışları gördüğümüz yerde de bir yönüyle devleti, bir yönüyle halkı temsil etme noktasında ilk önce halka, sonra da Allah'a hesap veririz anlayışıyla muhtarlarımız zaman zaman da o medeni cesaretini ortaya koyarak mahallesiyle ve köyüyle ilgili yaşanan sıkıntıları da kurum müdürlerimize de iletiyorlar. Biz kurum müdürlerimizle yapmış olduğumuz çalışmalardaki iletişimler bizler için kıymetli ve bizim bir belediyemizin, değerli başkanım, bir belediyemizin en düşük kademede maaşı alan bir personelin gideri kadar olmayan muhtarlarımız mahallesinde ve köyünde sorunları, sıkıntıları en iyi şekilde anlatmak için gayret gösteren bir yapıda icra ediyoruz. Her muhtar mahallesindeki lambasından kaldırımına kadar oradaki yaşanan olumsuz konularla ilgili bütün sorunları iletme noktasında gönüllü esaslı belediye iletiyor. Bu noktada da belediyelerimizin muhtarların iletmiş olduğu sorunları çözmeyen ve bununla ilgili mücadele etmeyen yapıyı Tanımıyorum diyen zaman zaman belediye başkanlarımızla karşılaşıyoruz. Sağ olsun Volkan Başkanımız bu noktada hem bütün ekip arkadaşlarıyla hem ilçemizde ben muhtarlarımızdan bu noktada şikayet almadım. Değerli başkanım, size çok teşekkür ediyorum. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Bizim muhtarlar olarak kıymetli başkanım 5490 adrese dayalı kayıt sistemi, posta tebligatı ve Belediyeler Kanunu'nun 9. maddesi ve buna benzer muhtarlarımızın düzey kişiliği noktasında çalışmalarımızı devam ediyoruz. Ve bu yapımızın daha bir kurumsal noktaya gelmesi anlayışı içerisinde en son 2007 yılında muhtarlarla ilgili bir sendika kurulmuştu. Bu muhtarlar sendika olamaz algısıyla durdurulmuştu. Mahkeme sonucu belirlendi. Sendikamız güncelleşti ve sendikanın genel başkanlığını da şahsım uygun gördüler. İnşallah Ankara'da 81 vilayetteki muhtarlarımızın hakkını arama noktasında İstanbul'u temsilen orada olacağız. O görevi icra edeceğiz. Tekrar bugün burada bizlere ev sahipliği yapan ve burada değerli kaymakam, kıymetli belediye başkanım, aramızda 39 ilçeden temsilcilerimiz var. 13 tane ilçemizin muhtarlar derneği başkanları var. Tabii herkesin programı yoğun ve bir ses sistemiyle ilgili sıkıntı olması hasebiyle ben hepsine katılımından dolayı teşekkür ediyorum. Allah hepsinden binlerce razı olsun. Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Bugün bize ev sahipliği yapan başta Rizeliler Derneği Başkanımıza, değerli Hüseyin amcamıza eli öpülesi ve çıkmış olduğu yolda Muharrem Eren abimize, büyüğümüze inşallah önümüzdeki hayallemiş olduğu seçimlerde de başarıyla sonuç alması bizler için mutluluk olacağını da altını çiziyorum.
Hep yanımızdaydı.
Birlikten kuvvet var. Biz birlik içerisinde hareket ettiğimizde aşamayacağımız iş yoktur. Ben bu duygu düşüncelerle katılımınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Özellikle kaymakamımıza, belediye başkanımıza, demokratik seçimde göreve gelmiş muhtarları bu cumartesi gününde yalnız bırakmadıklarından dolayı şükranlarımı sunuyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.